Hepinize merhaba. 9. sınıflar çok fazla mesaj attı. Hocam bizi unuttunuz mu diye. Hayır, elbette unutmadım. İkinci yazılılarda yine birlikteyiz. 12 şiir üzerinden söz sanatları tekrarı yapacağım size. Çok önemli bir konudur. 10, 11 ve 12. sınıf eşit ağırlık öğrencileri, YKS öğrencileri de lütfen bu 12 şiir üzerinden söz sanatları tekrarını takip etsin. Sadece 9'lar değil. Ve bunun yanında lütfen kanalımızdaki 2 şiir videosunu da, 2 söz sanatları videosunu da izleyin. 45'er dakikalık acayip külliyatlı 2 videomuz var. Bunlarla konuya çalışın. Çok fazla detay var orada. Bu arkamda gördüğünüz 12 kardeşle de hem yazılıya hazırlanırız hem de bir üstünden geçmiş oluruz hızlıca. Evet arkadaşlar, ilk önce çok soru getiren teşbih ve teşbih-i beli ile başlıyoruz. Neydi teşbih dediğimiz şey? 4 unsurdan oluşan benzetme. Yani benzetme edatı, benzetme yönü, benzeyen ve benzetilenin bir arada verildiği şeye biz teşbih diyorduk. Fakat iki ana unsur olan benzeyen ve benzetileni verirlerse ona da teşbih-i beli, yani güzel benzetme diyorduk. Cennet vatan, elma yanak, kiraz dudak, gonca dudak. Bütün bunlar bizim için teşbih-i beliydi. Bakalım teşbih-i beliyi nasıl buluyoruz? Görünmez bir mezarlıktır zaman. Şairler dolaşır saf saf. Tenhalarında şiir söyleyerek kim duysa korkudan ölür. Tahrip gücü yüksek, saatli bir bombadır patlar. An gelir Attila İlhan ölür diyor sevgili Attila İlhan. Hemen ben bir kalemimizi açayım. <clears throat> Evet arkadaşlar, bakın şimdi. Burada görünmez bir mezarlıktır zaman ibaresinin üzerinden çalışalım isterseniz. Zaman eşittir görünmez mezarlıktır diyor. Şimdi peki hemen şunu cevaplayalım. Zaman görünmez mezarlık mıdır? Hayır. Eşittir ilgisi kurulmuş ama bunlar aynı şey değil. Dolayısıyla biz buna teşbih-i beli diyoruz. Evet, geçtik hemen ad aktarması, yani mecazı mürsele. Şimdi mecazı mürseli günlük hayatınızda çok sık kullanıyorsunuz. Çok zor buluyorum hocam diyorsunuz. Onu şöyle düşünmenizi istiyorum. Teşbih-i beli dediğiniz şeyde güzel benzetmede benzeyen, benzetilen birlikte kullanılıyordu ya. Ad aktarmasında asla benzetme ilgisi olmadan bir sözcük yerine başka bir sözcük kullanırsınız. Bu ne demek? Benzetme ilgisi olmadan. Mesela elinizde bir bardak su var, diyorsunuz ki ya ben bir bardak daha içebilir miyim? Siz bardak mı içiyorsunuz? Hayır. Aslında su sözcüğünü kullanmadan bardak sözcüğünü kullanarak ad aktarması yapıyorsunuz. Su adını bardağa aktarıyorsunuz. Mesela anneniz diyor ki ayağını çıkarmadan girme. Ayağınızı mı çıkarıyorsunuz? Hayır, ayakkabınızı çıkarıyorsunuz. Ayak diyorsunuz, ayakkabıyı kastediyorsunuz. Bardak diyorsunuz, suyu kastediyorsunuz.
Tabak diyorsunuz, pilavı kastediyorsunuz. Bir tabak daha yemek istiyorum diyorsunuz mesela. Dolayısıyla biz bu benzetme ilgisi olmadan bir sözcük yerine başka bir sözcük kullanmaya ad aktarması yani mecazı mürsel diyoruz. Hemen baktım. Buradan gittin gideli nasıl içliyiz bilsen, göklerin gözü yaşlı, kırlar hazin, ben hasta. Sensiz geçecek günler için bütün köy, bakın geldi, bütün köy yasta. Köy bir toprak parçasıdır. Yasta olabilir mi? Hayır. Köy diyor ama köylüyü kastediyor. Bütün stad ayağa kalktı dediğinizde stadı söylüyorsunuz ama izleyicileri kastediyorsunuz. İşte buna ad aktarması diyoruz. Hem TYT hem AYT için çok önemli bir söz sanatı. Devam edelim 3 numarayla. 3 ve 4 numara açık istiare ve kapalı istiare. Farkındaysanız teşbih etrafında dönüyorum. Neydi teşbihi beli? Benzetmeydi. Ne demekti teşbihi beli? Sadece benzeyenin ve benzetilenin kullanıldığı, iki ana unsurun kullanıldığı söz sanatıydı. Bakın şimdi açık istiarede de teşbih beliğinin sadece bir ayağını kullanırsınız. Yani sadece benzeyeni ya da benzetileni kullanırsınız. Buna da istiare adı verilir. Peki açık ve kapalı arasındaki fark nedir? Bakın benzetmenin bir bacağı var, öbür bacağı yok. Açık istiarede açık açık söylüyorsunuz ne söylemek istiyorsanız. Mesela diyorsunuz ki koçum yürü diyorsunuz ya da meleğim, aşkım diyorsunuz. Bakın karşınızdaki melek sevgili, melek kadın, melek insan ama zayıf olanını söylemeyip güçlü olanını direkt söylüyorsunuz. Meleğim derken, tatlım derken, kuzum derken ya da of taş derken ne oluyor gençler orada? Direkt söylemek istediğinizi söylüyorsunuz. Ezik olanı, benzeyeni söylemiyorsunuz. Buna açık istiare denir. Bakın örneğe. Bakın ne demiş sevgilisine? Arım, balım, peteğim. Arı sevgilim, bal sevgilim, petek sevgilim dememiş. Ezik olanı, benzeyeni, zayıf unsuru hiç işin içine katmamış. Direkt söylemek istediğini söylemiş. Açık açık, açık istiare. Kapalı istiarede ise siz benzeyeni söylersiniz, güçlü olan benzetileni söylemezsiniz, bize hissettirirsiniz. Kapalı, üstü kapalı bir şekilde söylersiniz yani. Hemen bakalım örneğe, ne diyor Nihat Asar? Hani o saçlarından taç yaptığım çiçekler, hani o güzel gözlü ceylanların pınarı, bakın geliyor. Hani kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştık saçlarından baharı. Bakın saçlarından baharı yakaladığınıza göre saç insanda olur. Baharı bir kadına, insana benzetiyor ama söylemiyor. Üstü kapalı bir şekilde saçından yakaladım dediğinde biz anlıyoruz ki bahar bir kadın, bir sevgili olmuş. İşte bu üstü kapalı olarak yaptığınız benzetmeye de kapalı istiare adı verilir. Ve unutmayın gençler, her kişileştirme bir kapalı istiaredir. K harfinden aklınızda kalsın. Kişileştirme, kapalı istiare. Geldik 4 ve 5 numaramıza. Özür dilerim. <clears throat> Geldik 5 ve 6 numaramıza. 5 numarada sizin genellikle böyle çok mimilandığınız, bunu sevmiyorum, bulamıyorum dediğiniz bir söz sanatı var. Tezat sanatı. Şimdi tezatla alakalı olarak öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. İlla zıt anlamlı kelimeler bir arada bulunmak durumunda değil. Zıt durumlar da bir arada bulunabilir. Mesela beyaz karanlığa büründü dışarısı dediğinizde beyaz ve karanlık zıt anlam değildir ama zıt bir durumdur. Tezat sanatında her zaman zıt anlamlı kelimeler olmaz. Bazen zıt durumlar da olabilir. Bakın şimdi hemen buradaki örneğimiz ne diyor? Bir ağaçtan düşen yapraklar gibi düşüyorum tan yerine. Ya topla yaralı kırlangıçları ya da bu vefasız şarkıyı bitir. Özgürlüğe giden tutsaklar gibi siyah gözlerine beni de götür. Özgürlüğe giden tutsak. Bakın görüyor musunuz? Ne oldu? Özgürlük ve tutsak aslında zıt anlamlı kelime değil ama durumlar zıt. Bu yüzden tezat sanatı var diyoruz. Ve bir diğer tarih sanatına geçiyoruz. Tarih sanatını da tacizden aklınızda tutun. Birini rahatsız ediyorsunuz, taciz ediyorsunuz, laf sokuşturuyorsunuz. Bunun adı tarih sanatıdır. Bakalım ne demiş? Üç parmak noksan ölç ölçersen kile, doğru söz konuşma bir kimse ile. 4 kuruşa 8 kuruş et hile. Bakın herhangi bir şair düşünün ki hile yapmanızı, eksik ölçmenizi ya da doğru söz konuşmamanızı öneriyor. Dolayısıyla bu tarz işte daha böyle kötü sözcüklerin kullanıldığı, eksikliklerin öne çıkarıldığı, hilenin, hurdanın önerildiği söz sanatı elbette ki tariz yani taciz sanatıdır. Evet arkadaşlar, geldik 7 ve 8 numaraya. Lef-ü neşri koydum buraya ve tenasüp sanatını koydum. Çünkü lef-ü neşir ve tenasüp sanatı birbirlerine oldukça benzerler. Şuradan yapmanızı istiyorum. Bunu aklınızda şöyle tutun istiyorum. Lef-ü neşir, mısraların kendi aralarında haşır neşir olması durumudur. Yani böyle samimi olmaları durumudur lef-ü neşir. Tenasüp ise münasip kelimesinden aklınızda kalsın lütfen. Münasip kelimelerin aynı anlam alanında bulunan kelimelerin bir arada kullanılmasıdır. Mesela tenasüpten başlayalım. Kalp bir organdır değil mi? Kalbin diğer anlamı da yürektir. Bakın birbirleriyle uyumlu kelimeleri bir arada kullandığımızda tenasüp sanatı yapmış oluyoruz.
Lef-ü neşirden farkı ne? Lef-ü neşirde uygun kelimeler birer mısra atlayarak anlamlandırılırlar. Mesela ikinci mısrada kabarıyor deniz diyor. Üçte çoğalıyor köpükler diyor. Bakın, kabarmak ve çoğalmak 2 ve 3 arasında. Denizin köpük köpük köpürmesi 2 ve 3 arasında. Yani tenasüpte uygun kelimeleri bir arada kullanıyorduk. Ama lef-ü neşirde mısralar arasında bir haşır neşir olma durumu, uygunluk söz konusu olmak durumunda kelimeler arasında. Evet arkadaşlar, geldik 9 ve 10 numaraya. Hüsnü Talil ve Tecahülü Arif, Cahil Arif var burada. Hemen isimlerini kodlayayım sizin için çünkü çok soru getirir. Yazılılar için de oldukça popülerdir. Şimdi hüsn güzellik demektir arkadaşlar. Hatta yüz güzelliği demektir. Hüsnü talil güzel nedene bağlama. Şu hüsnüden yani güzellikten aklınızda kalsın. Eğer cümleler arasında bir neden sonuç ilişkisi görüyorsanız ya da bir amaç sonuç ilişkisi görüyorsanız lütfen korkak alıştırmayın elinizi ve hüsnü talili yapıştırın. Durgun bir sudur aslında deniz ki çocukların acemi oltalarını denedikleri kuytu bir iskelenin tahtaları altına kazıdığım ayrılık şiirini okudukça dalgalanıyormuş deniz. Bakın şimdi. Şair bana diyor ki sevgili Sunay Akın, ben ayrılık şiirlerini okudukça deniz dalgalanıyor. Yani aslında güzel bir neden sonuca bağlıyor şiiri. Buna da Hüsnü Talil adı veriyoruz. Geldik tecahülü Arif'e. Bakın burada cahil Arif yazıyor. Arif bilgili demektir. Bilgilinin kendini cahil göstermesi. Yani aslında bildiği bir şeyi cahil gibi davranıp bilip de bilmemezlikten gelme diyoruz buna. Bakın, kıyıda bir değirmen sahibinin sakalından daha akdamı, çördükler, cevizler, iğdelerin, gidin bakın gölgeleri orada mı demiş Cahit Külebi. Bakın şimdi ceviz ağacının, çördüklerin, iğdelerin, gidin bakalım gölgeleri ağacın hala altında mı? Nereye gidebilir ki ağacın gölgesi? Güneş çıktığında gene dibinde olacak ya da ağaç orada olmayabilir. Sizce sevgili Cahit Külebi bunu biliyor muydu? Tabii ki biliyordu. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz diyen şairimiz biliyor muydu cevabı? Evet, senin aynaya bakıyorsun. Elbette anlamını biliyordu ama ne yapıyor? Biliyor ama cahilce davranıyor ve bilmezden geliyor. İşte biz buna cahil Arif adını veriyoruz.
Evet arkadaşlar, geldik son ikiye. Evet, son ikide de telmih ve irsali mesel var. 2 yıl önce ÖSYM sordu irsali meseli. Sormaz sormaz dediğiniz sanatlar da aslında yer buluyor. Söz sanatları YKS öğrencisi için inanılmaz önemlidir. Mutlaka soru getirir. O yüzden lütfen ama lütfen iyi çalışın. Evet arkadaşlar, telmih eğer özel ad görürseniz, böyle peygamber adları, Leyla ve Mecnun, Kerem ve Aslı, Adem peygamber, İsa, Musa, Hz. Muhammed gibi özel isim gördüğünüzde lütfen telmih sanatını yapıştırın. Bakın sevgili Sunay Akın'ın yine ben çok severim. Son karesi gibi Red Kit'in batan güneşe doğru sürerken atımı, gitme kal demeni bekliyorum ama yalnızca rüzgar çekiştiriyor atkımı. Red Kit'in son karesine telmihte bulunmuş sevgili Sunay Akın. Ya ben Red Kit izlemeden büyüdüm diyenlerinizi duyar gibiyim. Orada da şunu düşünün lütfen gençler. Özel isim varsa telmihi yapıştır dedi Neslihan Hoca. Hemen sonuncusuna geldik. İrsali mesel. Arkadaşlar biz atasözlerine divan edebiyatında darbı mesel diyorduk. Yani örnek mühürlemesi. İrsali mesel belki oradan aklınızda kalabilir. Örneklerin kullanılması. Ne gibi örnekler? Atasözleri. Eğer bir dörtlükte ya da beyitte tanıdığınız bir atasözü geçiyorsa bilin ki orada irsali mesel var. Çağır Karacaoğlan çağır, taş düştüğü yerde ağır bölümünde Karacaoğlan irsali mesel kullanmış. Evet, umarım bu 12 şiirle sizlere yardımcı olabildim. 9. sınıf öğrencilerim lütfen yazılıdan önce bunu izlesin ve şöyle ufak tefek bir hatırlatmalar yapılsın. Ama bunun dışında eğer söz sanatları ile ilgili detaylıca bir çalışma istiyorsanız lütfen tıklayın ve bu iki videoyu da izleyin. Evet, kendinize çok iyi bakın, takipte kalın, sizi seviyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.